58 yaşındaki Bilsen Pirpor'a ne olduğu merak ediliyor. Kırklareli Lüleburgaz'da yaşayan 58 yaşındaki Bulgaristan göçmeni Bilsen Pirpor, erkek arkadaşı Yüksel Yıldırım isimli bir kişiyle imam nikahlı olarak yaşıyordu. Hem Türk hem de Bulgar vatandaşı olan Bilsen Pirpor Ağustos 2021 tarihinden beri kayıplara karıştı. Kardeşi Şuayip Vatansever ve annesi Müge Anlı ile Tatlı Sert programına gelerek nerede olduğu hakkında gören bilen varsa görgü tanığı arıyorlar. Bulgaristan göçmeni 58 yaşındaki Bilsen Pirpor, 7 yıl önce eşini kaybetmiş ve bir sabah eşim beni çağırıyor diyerek evden çıktığı ve bir daha haber alınamadığı bildirildi. En son 21 Ağustos 2021 tarihinde annesi ile telefon görüşmesi yaptığı ve o tarihten itibaren haber alınamadığı belirtildi. Kırklareli Lüleburgaz'da birlikte yaşadığı imam nikahlı eşi olan Yüksel Yıldırım'ın annesi aileye şunları söylediği iddia edildi. Bilsen, rüyasında eski kocası Remzi'yi görmüş. Remzi beni çağırıyor diyerek evden ayrıldı. Evden ayrıldığı gün ise pasaportu ve parçalanmış telefonu yolda bulunuyor. Pasaportu aileye teslim edildiği fakat parçalanmış telefonun ise verilmediği iddia ediliyor. Bilsen Pirpor'un ağabeyi Şuayip Vatansever şunları anlattı. Kaybolmanın sebebini de Lüleburgazlı imam nikahlı olarak yaşadığı Yüksel Yıldırım isimli kişiden öğrendik. Arıyorum, arıyorum kız kardeşime ulaşamıyorum. Annem beni aradı, Bilsen'e ulaşamıyoruz dedi. Öylelikle de kayıp olduğunu öğrendik. Kaybolma sebebini ise imam nikahlı yaşadığı eşi Bilsen'in, rüyamda ölen eşi onu çağırmış, öylelikle evden çıkmış diye söylediğini iddia etti. Kardeşim, vefat eden eşini sözde rüyasında görmüş, eşi de onu çağırmış, o da öylelikle evden çıkmış. Yolda düşmüş bayılmış, telefonu parçalanmış, pasaportu yolda bulunmuş. Lüleburgaz'da Ayşe isimli birinin yanına gitmiş, su içmiş sonra oradan ayrılmış.